Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. FIFA yirmi beşte kontrol cihazı ayarı yapacağız. Burada en çok sorulan soru oyun konsolunda analog ve tuş ayarı değiştirmek. Maç başlamadan önce ekranda kontrol cihazı ayarı mevcut. Buraya tıkladığımızda karşımıza gelen ekran, buradan sonrası çok kolay. En alt kısma iniyoruz. Bakın burada oyunumuz tuşlarda simgesinden anlaşılıyor. Altta L yazan analog, onu X ile seçip tuş yerine getiriyoruz. Yani seçmeyi X olarak ayarlamışlar orada. Ya da tam tersi yapıp analog yerine tuş kombini, yani size kalmış bir olay. Hangi tuş ile oynamak istiyorsanız. Bu işlemi yaptıktan sonra buradan çıkış yapıyoruz ve karşımıza böyle bir ekran geldi. Yani özel ağ diye bir şey yazıyor. Altta da iptal et yazıyor. Özel ağ'ı tıklayıp kaydediyoruz. Videoma like atmayı ve takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar.